Merhaba arkadaşlar. Biraz zor soru yaptım bugün. Arkadaşlar, kök 11 faktöriyel çarpı 11 bölü 10. Arkadaşlar biz anlatmıştık. Böyle işlemlerde faktöriyel götürüyor direkten büyük sayı. 11 çarpı 11 çarpı 11 direkten anlayacağınız gibi 11'dir. Ama burada kare olduğu için 11'in karesinden 11 çarpı 11 üstü 121. Daha bitmedi. Altta 5'ten 1 bölü 12 var. 1 bölü 2. Bizim bunu böyle yazalım. 1 bölü 2 0.5'tir. 5'e 0.5 eklersek 5.5 olur. 121'i 5.5'e böleceğiz. 12'de 5.5 ilk kere vardır. 11 çıkarttık 11. 11'de 5.5 ilk kere vardır. 11 çıkarttık 0 0. Arkadaşlar cevabımızı 22 olarak bulmuş oluyoruz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.